Sorun isim ve yönetimlerde değilse sen git. Sen bir git görelim bakalım seninle mi ilgili değil mi diye. Bir de ben bu kongrenin Ali Bey'i bir kere göndermesi lazım geldiğini düşünüyorum. Fenerbahçe şunu demeli. Kardeşim sen git, istersen bir sene sonra gel. Yani şimdi Eylül'de gittin mi? 2 yıl sonra bir daha normal seçim var zaten, olağan seçim. O zaman istiyorsan gene gel. Ama Fenerbahçe şunu göstermeli. Bak biz seni gönderdik kardeşim. Tamam, bir git ferahla, bir kafayı dağıt gel. İstiyorsan. İstiyorsan gene gel. Ama sen Fenerbahçe Kongresi olarak burası senin babanın çiftliği değil demen lazım. 20 senelik adama bunu dedin, buna da demen lazım. O zaman artık herkes ayağını denk alır. Ulan bunlar 20 senelik başkanlarını gönderdiler. Rezil ederek. Ali Koç gibi bir adamı gönderdiler. Bundan sonra gelecek olanlar var ya şeyle gelir. Ulan bunlar bunları yedi, bizi 2 sene de paramparça edenler derler yani. Anlatabildim mi? Geleceğini kazanırsın. 2 sene sonra gel. O yüzden bir kere göndermesi lazım bu kulübün onu. Gönderir mi? O daha çok var şeye. Eylül'e bakarız. Bu Ali Koç bugünden itibaren artık kontrollü başkandır. Kontrolden yiyecek. Kontrol bitmesin diye her sene yükleyeceksin. Gelecek bir daha yükleyeceksin. Azalacak azalacak bir daha yüklü. Mecbursun buna yani. O şeyler bitti. Devri saadet bitti o. Faturasız at, her yöne tarifesi, ne konuşursan konuş devri bitti. Artık sen kontrollü başkansın. Alacaksın, bir kontrol aldın. O kontrolü yiyeceksin, bir daha alacaksın. Alamadın mı gideceksin. Kapanacak at. Yani bu kadar. Senin durumun bundan sonra bu. İki tane yönetici hakkında nasıl tezahüratlar edildiği görüldü. Hadi gelsinler stada görelim bakalım. Bak kendi taraftarından gidemiyorsun. Ali Koç kendi stadına gidemiyor. Totem motem değil. Bana birisi bir şey der diye gidemiyor. Fiziki bir şey yapmaz ama bir şey der, bir şey söyler, bir şey atar diye gidemiyor. Kendi halkından korkar duruma geldin sen. Millete gider yapa yapa. Şimdi hadi gelsin Erol Bilecik bir daha stada. Hadi gelsin, gelebilecek mi bakalım. Hamdi Akın hadi gel. Hadi gelin abi, stadı yapacaksınız ya, hadi gelin bir görün ya. İzin alırsak yapacağız diyor. Tabii izin alırsak. Ben başkan adayım ya. Kadıköy'ün her yerine şey yapacağım. Tesis. Ama izin alırsak. Ben Fenerbahçe'ye başkan adayım. Bütün Kadıköy'ü şeyle dolduracağım. Tesisle. Fenerbahçe tesisiyle ama izin alabilirsek. Evet. Böyle saçma laflar olur mu ya? Neyse gelelim, imza toplanır mı? Bana bugün sorulan en çok sorulan soru. Bence toplanır. Ama bu iş Eylül'den önce olmaz. Estek oldu derler, köstek oldu derler. O oldu derler, bu oldu derler. İlk 4 hafta bir Beşiktaş Galatasaray maçı gelmesin diyecek. Bu ara iyi diyecek. Bu seçim Eylül'de olur. Şimdi yapsam kaybederim, Eylül'de kazanırım. Bütün aklındaki kafasındaki plan bu. Şimdi yapsan Hakan Bilal Kutlualp'e bile kaybedersin diyenler de var. Şimdi de yapsan Aziz'e karşı dahi kazanırsın diyen var. Onlar keşke onları dinlese. Yazıklar olsun. Bir, sen bir kulüp başkanısın. Senin bütün sinirini kendi çocuklarından, karından, annenden, babandan çıkartamazsın.
Hep kendi ailene aslansın. Hep Fenerbahçelilere ali kıran baş kesensin. Hep Fenerbahçelilere giderlisin. Diğer herkes de kankasın, Yüksel Yıldırım dahil. Erden'e sarılmalar. Dursun abimiz. Canımız Galatasaraylılar. Büyük Ekşi iyi niyetli. Ferhat Gündoğdu çok çabalıyor. Tarihin en iyi federasyonu. 50 tane örnek sayarım. Ama Fenerliler hep tükaka. Ya bu Fenerlilerin bu kendi öz yurdunda üvey evlat olmasına itiraz ediyorum. Bir kere. Hiçbir Fenerli kendi öz yurdunda üvey evlat olamaz kardeşim. İki, yönetiminde Galatasaraylılar var ya. Profesyonellerinde Galatasaraylı var. Danışmanın Galatasaraylı. Ama hep Fenerliler tükaka. Tamam mı? Emrah Bey'e söyledikleri de çok yakışık almayan laflar. Yakışık almayan şeyler. Onu açıklamadığı için iki tarafta ben de söylemiyorum. Yoksa biliyorum. 6-7 yönetici değişecek dediler. Bugün Ali Koç'a Eylül kararını hemen açıkla aklını verenlerden biri. 2-3 kişi onlar. Onlardan biri bana dedi. 6-7 yöneticiyi değişir dedi. Sonra ben başka şeyler konuştuk falan. O dedi ki bak 6-7 yönetici önemli dedi. Onun da formülü bende. Sorarlarsa söylerim. Kimleri alması gerektiğini sorarlarsa söylerim. Erol Bilecik isterseniz ben bırakayım demiş. Başkan bir şey dememiş. Hamdi Akın'a da bayağı bir iç dış yapmış. İç dış yıkama yapmış. Şimdi burada 6-7 yönetici konusu şu. Bir kere kongreye gidip kadroyu, yönetim kadrosunu, yönetici kadrosunu ki bence Acun da dengede yani. Belli olmaz durumu. Değiştirdi. Değiştireceksin şimdi. Şimdi bak, neden başarılı olamıyor Ali? Neden nasip olmuyor biliyor musun? Neden nasip olmuyor? Çünkü kendisiyle yola çıkanları filan, yani kendisiyle yola çıkanlar da dahil. Herkesin ufak bir ahı var buna. Şimdi bu tip ahları da bırakacak. Biraz insan kazanman lazım. Ama her şeyi de %100 de doğru yapsan, ben diyorum tekrar, nasibinde yok. Bu iş senin yapabileceğin bir şey olarak yazılmış değil. Ha, bunu söyleyince de ya bilimsel konuşun diyorlar. Bilimsel de anlattık işte bu zamana kadar. Metafizikte anlatıyoruz. Nasibinde yok kardeşim. Yok yani. Bunu da söylemiş.